Arkadaşlar merhaba. İki tane altın gol, iki tane milyonerler, iki tane de mega altın kazıyoruz. altı yüz lira. dörde beş, altıya yedi, ikiye yedi, üçe beş, beşe yedi, üçe sekiz, üçe dört, altıya sekiz, ikiye sekiz. İlk altın golümüz boş çıktı. üçe altı, ikiye beş, dokuza üç bir golümüz var. dörde sekiz, beşe altı, üçe beş, dörde yedi, dörde altı, ikiye yedi, dokuza üç, bir katı yüz lira. Buradan yüz lira çıktı. yirmi dört, kırk üç, on bir, iki, yirmi yedi, otuz, kırk yedi, yirmi sekiz, yirmi beş, kırk iki, yedi, yirmi, kırk, yirmi dokuz, on üç, otuz iki, kırk sekiz, bir, yirmi bir, on, otuz dokuz, dört, on sekiz, kırk dört, otuz üç, otuz dört. Bu milyonerler kartı boş. on yedi, yirmi altı, sekiz, kırk, otuz sekiz, on altı, yirmi iki, kırk beş, kırk altı, on dört, yirmi dört, kırk sekiz, yirmi sekiz, on bir, on yedi çıktı, yüz lira.
Bir on yedi daha. üç yüz etti. Demek ki bir tane daha çıkacak. kırk bir, iki, beş, on sekiz, kırk iki, otuz, on beş, yirmi yedi, otuz üç, otuz altı. Evet, niye çıkmadı? üç yüz lirada mı kaldık? Evet, üç yüz lirada kaldık. Buradan da üç yüz lira çıktı. üç, on altı, yirmi beş, yirmi sekiz, bir, <clears throat> otuz, on sekiz, on, on dört, yirmi, on üç, yirmi dört, dört, iki, yirmi altı, on beş, on dokuz, on bir, on iki, on dokuz, yirmi üç. Yukarıda on dokuz olsa aşağıda çıkmaz. sekiz, yirmi bir, on yedi, on ve altı. Bu mega altın boş. on sekiz, otuz, on yedi, yirmi dört, on altı ve sekiz. on dört, dört, yirmi iki, beş, yirmi beş, on beş, yirmi dokuz, on, on iki, on üç, dokuz, yirmi iki, yirmi bir, yirmi altı, yirmi yedi, on bir, yirmi, on dokuz, yedi, dört. Bonuslara da bakalım. Muhtemelen çıkmayacak. Evet, çıkmadı. iki megamız boş çıktı. Şuradan yüz lira çıktı. Buradan üç yüz lira çıktı. dört yüz lira. iki yüz lira zararımız var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.